Evet, Dream League'deyiz. Ya bu ne abi, çıldıracağım çıldıracağım ya. Abi böyle bir kadro yapmam için benim kaç saat bu oyun oynamam lazım. Çıldıracağım abi ya. Kariyer mariyer falan girin diyorsunuz. Abi kariyer offline oynayamam ben oyun ya. Canım sıkılıyor öyle. Ay, karşımda birinin olması lazım. Gerçek insan. Anan. Vinicius Junior'ı nasıl tutacağım ki ben? Abi yoruldum zaten. Ananı. Uf. Güzel. Üf, kaç yiyeceğiz bu maçı ya. Başlığı hayal edebiliyorum ya. Rakip götümüze 9 tane gol attı falan böyle. Vinicius Junior. Abi yapma. Ya bu kaleci nereye atıyor? Vinicius Junior 8 gol hat-trick. Allah. <gasps> Oh, ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bu kaleci ne yapıyor? Amına kodum kalecisi ne yapıyor? Abi ne yapıyor? Bana biri açıklasın. Şu kalecinin ne yaptığını açıklasın. Biri şu kalecinin ne yaptığını bana açıklasın. Ne oluyor? Ne oluyor bu oyunda? Abi şaka mı? Yok abi yok. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bana açıklayın, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben bu oyunda ne yapabilirim abi? Ben bu oyunda ne yapacağım ya? Ya bıraktım oyunu falan. Oyunun gerçekliği yok. Yapı var. Amına kodumun liginde yapı var. Benim kalecimi satın almış orospu çocukları. Adam zengin tabi, basmış parayı, basmış parayı. Kaleciyi satın almış abi, yapacak bir şey yok. Abi nasıl gol yiyebiliriz ya? Çıldıracağım şimdi ya. Harbi intihar ediyor. Tövbe, şimdi ben yemek. Şaka arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Kanal bana patlar diye korkuyorum abi. Uf, abi çıldıracağım. Abi yani yaklaşık bir sene boyunca falan ben bu golü konuşurum ha. Gol yemiş. Farkında değil mesela ya. Bir tane daha gol ne araydık hatırlamıyorum abi. Şeref golü fena lazım. Aa! Adam offline mı? Abi adam yani gol atak diye salıyor, başka şey yok. Orospu çocuğu nasıl koşuyor? Senin ananı sikeyim. Orospu çocuğu Dembele. Amına koyayım abi. Ya vuracaktım abi var ya. Dembele güvenmedim. Dedim bu salak içeri atabilir. Ya Vinicius gol bile attı şu an. Aha. Bize. Abi nasıl gol yeriz ya? Nasıl gol yeriz? Çıldırıyorum. O senin kel kafanı sikeceğim orospu çocuğu. Senin kel kafanı dağları taşları sürteceğim. Abi çıldırmalık ya. Dünyadaki en kötü Allah Kur'an çarpsın bak. Harbi işte oyunda şike diye bir şey olsa abi o bu olurdu işte bak. Şikenin tanımı amına koyayım. Ya bırak abi bırak. Gerçeklik mi var bu ligin? Her Ya geçmiyor amına kodum Dembelesi.
Gol atak. Allah rızası için gol atak ya. Başla. Başla yine abi, salak saçma bir şey yazmak istemiyorum ya. Her maç yeniliyoruz. Her maç ya. Vur şunu. Onu da ye, onu da ye. Amına kodum kovası. Onu da ye. Abi ben oynayamıyorum ya. Benim psikolojim bozuldu ya. Psikolojim bozuldu abi. Futbol mu başlasam ne başlasam abi. Allah! Orospu çocuğunu ye. Ya ananı sikeyim seni ye. Üf, İyi 40-45 dakika oldu, 4 gol yemedik. Oh. Dik abi, dik dik. Yemek dik. Amına koyayım. İşte futbol mu başlasak onu düşünüyorum ya. Bu oyun benim gözümde bitmiştir ya. Vallahi bitmiştir, billahi bitmiştir yani. Abi oyuncu alamıyoruz ya. Koşmuyor abi, hareket etmiyor diğerlerinin. Baksana abi 15 kilometre geriden geliyor ya. Valentin. At artık amına. Oha abi foul yok mu? Ya orospu çocuğu niye kaymıyorsun? Anasını siktim tuşunda kayma diye bir şey yok mu bu oyunda ya? Ben anlamıyorum abi. Kayıyorum. Ya bu ne donuyor? Oha ama ya. Abi gece gece anasını sikeceğim yine ya. İyi lan yemedik. Oğlum bayağıdır gol yemiyoruz ha. Rekora gidiyoruz herhalde. Uf, çok korktum. Fena korktum. Yedik herhalde bu kez. Bu kez yedik. Hissettim, yediğimizi hissettim abi. Gitmiyor ki, oyuncu götürüyorum. Al Ahli'ye yeniliyoruz bir de ya. Bir de Araplara yeniliyoruz. Amına koyayım. Böyle bir şey olamaz. Abi yok böyle. Top çeviremiyoruz ha. Allah için. Dembele koş. Dembele koş. Dembele vur. Adam olacaksınız oğlum. Ayağınız denk alacaksınız bundan sonra. Halit babanız geldi oğlum. Halit babanız. Ama az önce 3-1 değil miydi ya skor? Abi kafa gitti tabii ya. Kafa mafa kalmadı ki. Skor mor hatırlamıyorum. Gol nasıl atılacağını hatırlamıyorum. Uf, kaleci Allah rızası için kaleci. Ya kaleci yerine şey diğer kaleciyi sokuyorum ya beyler bundan sonra. Efsane sarı kalecimiz adı neydi hatırlamıyorum ya. Bayağıdır, bayağıdır yok. Oyunu ilk verdiği kaleciyi kullanacağız abi bundan sonra. Adı da onun da bir adı garip. Aha. Ya önünü alsa gideceğiz ha. Amına koyayım daha dakika 75. Vallahi çevir. Bir an çok inandım ya. Onu alaydık önümüze. Çok inanırdım. Bak bak pas yapmaya başladık. Orospu çocuğu. Yok abi ben oyun amına soktum, oyunu oynayamıyorum ya. Oynattırmıyorlar ya da anlamadım bu işi tam.
Şöyle. Allah'ım çıldıracağım şimdi. Çıldıracağım, öldüreceğim birini ya. Abi pas mas hiçbir şey geçmiyor ya. Formasyon mu değiştireceğiz? Ne yapacağız acaba? Elmas yok ki ona da. Ya abi böyle Militao Allah belanı versin ya. Dembele nasıl hızlı koşuyor abi? Hızlı adam tamam da o kadar da değil. O kadar da değil ya. Abi bitir hakem bitir, Allah senin de belanı versin. Orospu çocuğu gülüyor bir de. Sen var ya ananı avradını sikeyim. Amına kodumun evladı ya. Neyse. Ya halimizi görüyorsunuz ya. Bir Allah rızası için like istiyorum abi. Yorum morum da abone de olun. Bay bay.